Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Uzun Çarşı Kestane Camii Sokağı'ndan Bebek Herşey'in Zera Halı ve Yöre Mobilya önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün Apolina'ları açtım arkadaşlar. Çok güzel, çok canlı bir çiçek, salon bitkisi arkadaşlar. Şöyle insan verigatalı gibi şöyle çok güzel. iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar e, kaçlık saksıda hemen bakalım. E, sanırım on ikilik saksı arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli. Şu yılbaşılarımız iki yüz elli arkadaşlar. Erikalarımız iki yüz. Şöyle göstereyim efendim. Lilyum üçlü, üçlü köklüler üç yüz elli arkadaşlar. Burada antaryum var yedi yüz var. Difenbafyalarımız var beş yüz elli arkadaşlar. Zamiyamız var üç yüz elli ithal. Şu antaryumumuz üç yüz. Şunlar dört yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Şu ikisi dört yüz elli arkadaşlar. Burada anastasyalarımız var üç yüz elli. Sarı kırmızı var. Beyaz var. Tek sarı var. Şu ithal güllerimiz şöyle kırmızı ve sarı mevcut. Bunlar iki yüz büyük güllerimiz arkadaşlar. Bunlar da yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şöyle tekli göstereyim. Kirpikli. Şöyle buradan. Kasımpatı bu küçük olanlar doksan arkadaşlar. Şöyle kırmızısı var. Kiremit rengi var. Şöyle göstereyim. Sağ ol, teşekkür ederim ablacığım. Şu şekilde yeni açanlar da var. Bunlar doksan. Şöyle parlak Mustafa'larımız var. Fidelerimiz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nanemiz mis gibi koktu arkadaşlar. Bu da yine kasımpatı fidelerimiz var. Şu şekilde göstereyim. Hmm. Şöyle biberiyelerimiz, lavantalarımız var. Şu şekilde göstereyim. Yaprak güzellerimiz var. Hmm, pazar duamız başladı. Fideler elli arkadaşlar. Guzmanyalar iki yüz, Alaskalar iki yüz elli. Tırlandisyalarımız, hava bitkilerimiz arkadaşlar yüz on lira. Şöyle beş buçukluk saksıda göstereyim. Yılbaşılarımız tek renk kaldı. Sarı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Şu kaletya duvar çiçeklerimiz dört yüz elli. Şöyle göstereyim efendim. Şurada bir tane daha var. Çeşidi. Çeşidi var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bir çeşit daha var. Yuvarlak o yukarıda sanırım. Güllerimiz yüz elli. Şöyle koyu pembe, turuncu. Çok renklerimiz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Beyazı var. yüz elli. Kalançolarımız yüz lira. Pembe, turuncu, kırmızı, fuşya, beyaz, sarı var. Şöyle göstereyim. Deve tabanımız yüz elli var. iki yüz elli var. Kavuçuğumuz var. iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Burada yeşim ağaçlarımız var. Rufai Nazilli basması var arkadaşlar. Kasımpatı fidelerimiz.
Şu şekilde. Aslan ağzılarımız var. Şöyle. Burada kekiğimiz, sağ ol, teşekkür ederim. Kekiğimiz var. Nanemiz var. Itırımız var arkadaşlar. Burada gül begonyalarımız yüz elli. Sıklamenlerimiz yüz elli. Şöyle göstereyim efendim. Şu Alaska kulağı yüz elli. Şu kavuçuğumuz var. Şöyle Ebru iki yüz elli. Şu doğallarımız altı yüz. Ee, Kompetya yedi yüz. Dresina beş yüz elli. Şöyle gösterelim efendim. Şu şekilde. Sıklamenlerimiz yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada hercai menekşelerimiz çok güzeller. Buradaki de fidelerimiz arkadaşlar. Bu da Madagaskar yaseminimiz kokulu üç yüz elli. Lilyumlarımız mis gibi dört yüz elli, beş yüz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Antalyumumuz var. Şöyle.
Hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin abi. İki adet sardunyamız var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle konsepti Atatürk çiçeklerimiz var. Yılbaşılarımız var. Büyük boylar arkadaşlar. Kamelyamız var. Kamelyamız iki yüz. Evet.
Casablanca, Lilyum da deniliyor. Casablanca.
Evet. Şu da var arkadaşlar. Arka salon çamımız dört yüz. Difanbakyamız üç yüz. Fikus kemani iki yüz elli. Bu büyük boylar üç yüz elli arkadaşlar. Kalançolarımız altmış. Ee, şöyle Senegalilerimiz var yüz lira. Şöyle göstereyim. Muhteşem. Evet. Lilyum çok güzel arkadaşlar. Bambularımızda yine üç boy var. Afrika menekşelerimiz yüz elli. Ee, şimdi bir renk, iki renk, üç renk, dört renk var arkadaşlar. Şöyle guzmanyamız var Ebru üç yüz elli. Orkidemiz iki adet kaldı. Şöyle göstereyim. üç yüz yirmi beş. Madagaskar yaseminlerimiz üç yüz elli. Orkidelerimiz şöyle göstereyim efendim. Ee, like'lar çift dallar yedi yüz. Mavi bin. Bunlar beş yüz. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde var. üç yüz yetmiş beş arkadaşlar. Bunlar dört yüz elli olur. Şöyle üç tane kaldı. Bunlar Hollanda milisi yüz elli. Sarı, kırmızı, pembe şöyle. Küçük hanımlarımız yüz yirmi. Şamadorumuz yüz yirmi. Şöyle paletyalarımız dört yüz elli. Burası iki yüz arkadaşlar, Tayland. Şöyle göstereyim. Bir Ebruli ve bu renk var.
Sukulentlerimiz, kaktüslerimiz yine elli arkadaşlar. Kargo yapıyorum. Kargo yapıyor musunuz diye soruyorsunuz. Kargo yapıyorum. Videonun açıklama bölümüne telefon numaramı yazıyorum arkadaşlar. WhatsApp'tan şunlar yüz lira. Diğerleri elli. WhatsApp'tan e, mesaj atın. Ben size geri dönerim arkadaşlar. Karideslerimiz yüz elli. Şöyle lilyumun beyazı da var arkadaşlar. Aşmeyamız var orada. E, Benjamin'imiz yüz elli. Kratonlarımız iki yüz elli. Melek kanadımız iki yüz. Bu e, Bu zamiyalar iki yüz, façiralar iki yüz elli, çilli begonyamız yüz yirmi arkadaşlar. Adana çillisi yüz yirmi, çınarlarımız yüz seksen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kamilyamız iki yüz yine, benjaminlerimiz üç yüz elli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası yetmiş beş. Ee, ma-, yerli mavişler yüz yirmi. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Atlas türü. Klasik mumlarımız yüz yirmi. Şöyle göstereyim. Pilyalarımız var iki yüz elli Japon parası. Şöyle ağaç olmuş durumda. Bunlar yüz yirmi. Özel tür mum çiçeklerimiz yüz seksen arkadaşlar. Kılıçlarımız şöyle göstereyim yüz elli. Kohyalarımız yüz yirmi kırmızı. Melek kanatlarımız var şöyle saksıda yüz lira. İthal şöyle kılıçlarımız var. Şöyle altı yüz lira arkadaşlar. Sandavilyalarımız yüz elli, pembe, beyaz, koyu kırmızı. Şöyle göstereyim. Şu kavuçuklarımız yüz elli. Tül çiçeğimiz yüz yirmi beş. Bu hol, e, Hollanda millilerimiz yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karanfillerimiz, aşı karanfillerimiz ve gombillerimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Açık olan renkleri göstereyim. Şunlar ebruli. Şöyle yakından görünüyor mu? Ebruli. Bu pembe ebruli. Bu mor ebruli. Bu kırmızı ebruli sanırım. Evet. Şöyle göstereyim. Bu da o koyu, bu fuşya ebruli. Şöyle göstereyim efendim. Goruk sukulentimiz. Bu şekilde e, göstereyim. Burada Japon güllerimiz saksılar iki yüz arkadaşlar. Kırmızı katlı var. Katsız var. Şu anda Japon gülünde başka renk yok. Kasım patılarımız yüz elli. Karidesimiz bunlar yüz, yüz yetmiş beş. Ee, Apriton çimçanlarımız var yüz yetmiş beş. Kumkatlarımız var. Leylaklarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kanayan kalp kızılay çiçeklerimiz iki yüz yirmi.
Burada ada çaylarımız var. Ondan sonra ortancalarımız var. Hoş geldiniz ablacığım. Böyle burası Kasımpatı cenneti gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzeller. Mis gibi kumkatlarımız bol meyveli arkadaşlar. Kasımpatılarımız yüz elli arkadaşlar. Şöyle renklerini göstereyim. Çok güzeller. Burada yine kasımpatılarımız var. Siklamenlerimiz var. Begonvillerimiz var arkadaşlar. Turuncu begonvilim yok. Sarı var. Şöyle fuşya gibi var arkadaşlar. Bir de pembeli beyazlı var. Şöyle göstereyim pembeli beyazlı. Bu iki yüz. Böyle bunlar var. Saksı boyutuna göre değişiyor arkadaşlar. Bunlar genellikle iki yüz iki yüz ellilik. Evet, bunlar iki yüzlük morlar. Sağ ol, teşekkür ederim abi. Yerli e, güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz yirmi. on dörtlük saksıda. Yine burada da şöyle göstereyim efendim. Lavantalarımız var. Yerli yerli gardenyamız var. yüz elli lavantalarımız yüz elli. Bunlar e, çok güzel arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli. Şöyle göstereyim. Osmanlı çimi yüz elli. Diğer gö- göstereceğim. O da iki yüz elli. Böyle göstereyim efendim. Çok güzel. Sağ ol. Teşekkür ederim. Tamam. Ağaç minemiz var. Çift renkli begonvillerimiz var. Yaseminlerimiz var. Full yaseminimiz, yıldız yaseminimiz var. Selika büyük var arkadaşlar. üç yüz. Yaseminlerimiz yüz seksen. Şöyle göstereyim efendim. Leylandimiz var. Melisalarımız yüz seksen. Fırçalarımız yüz seksen. Grevilyalarımız yüz elli. Evet, bunlar yerli karanfil arkadaşlar. Eski yerli karanfiller. Renkleri şöyle göstereyim. Kırmızı renklerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, şu da iki yüz elli arkadaşlar. Osmanlı için yüz elli. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun. Bugününüz dünden daha güzel, yarınız bugünden daha güzel olur inşallah. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim.